Şimdi bir ucunu size vereceğim, tutar mısınız buradan? Diğer ucunu da size vereceğim, tutar mısınız? Şöyle sıkıca bağlar mısınız beni? Sıkıca bağlamanızı istiyorum. Tamam, evet, düğüm atın, kör düğüm atın. Evet, sıkabilirsiniz istediğin kadar. İnsafınıza kalmış. Vallahi billahi yemin ediyorum. Tabii ki tabii ki bağladık şimdi değil mi? İşi sağlam alıyor. İşi sağlam, işi sağlam alıyor. Tamam. Vallahi billahi yemin ediyorum ha. Arkada örtü vardı, alır mısınız örtüyü? Şimdi bir ucundan da siz tutar mısınız örtünü? Çok güzel. Elimin üstünü örteceksiniz.
Kontrol edelim.
Tabii ki kontrol edin. Elimin üstünü örtün şimdi tamamen.
Arkadaşlar bir şey yok.
Evet. Şimdi elimin üstünü örteceğiz. Alt tarafı bırakalım ama üst tarafı bırakmayalım. Evet, tutun buradan da tutun. Uçlardan tutup yok, birazcık aşağı doğru indirin orayı. Biraz aşağı doğru indirin. Evet evet. Şöyle bakın. Şuradan tutun şöyle. Burayı da böyle tutacaksınız, tamam mı? Ha, o şekilde. Kaldırın tekrar bir örtüyü. Kaldırın. Şimdi ha, yok, indirin, göremiyorlar.
Göremiyoruz.
Evet. Şimdi ben hala bağlıyım ama birazdan kurtulacağım, tamam mı? Birazdan buradan kurtulmayı deneyeceğim. Kurtulursam kocaman alkış istiyorum. Örtelim. Ört örtün, tamamen örtün. Ört. Şöyle bir saniye, bir dakika. Şöyle tutun. Bakın ha, buradan, buradan da tutun böyle. Tamam mı? Sistem bu şekilde işliyor. Hadi bakalım. Şimdi kaldırın örtüyü tekrar. Kaldırın. Şimdi evet. İndirin, biraz daha indirin örtüyü.
Göremiyoruz.
Şimdi ben buradan daha henüz kurtulamadım ama birazdan kurtulacağım. Çok az.